Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 12 Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünleri, yani yarın gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, yarın bir A101'lerde neler var hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle ikili badya ve süzgeci var bu şekilde. Bunların fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Şöyle gri ve krem renkte olanı. Ve burada da şöyle göstereyim. Üçlü saklama kapları var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da böyle 3 küçük böyle 350 milimlik oluyor. Fiyatlarına da bakalım arkadaşlar. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle kare tepsi var. Bunun da fiyatı 40 lira arkadaşlar bu şekilde. Bunun da kare, bunlar da yarın geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada da şöyle tencere var. Aksu markası, Taç markasının şöyle Bella döküm tenceresi. Bunun da fiyatı 499 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, burada da şöyle Venken markasının çevirmeli rende var. Fiyatı ise 199 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Evet, burada da Nero markasının şu şekilde sütlüğü var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 80 lira ve böyle sahanı var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Fiyatları 80 lira. Şöyle mini ürünler. Hangisini alırsanız alın böyle 80 lira bir fiyatı var. Bu şekilde de göstereyim. Çok amaçlı mutfak makası var arkadaşlar. Fiyatı 25 lira. Ve burada da şöyle tüy toplama ruloları var. Fiyatları ise 13 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle katlanır kova var bu şekilde. Bunu da göstereyim. Bunun da fiyatı 90 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle Arkepol'un şekilde kaseleri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 25 lira ve burada da şu şekilde yemek tabakları var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 25 lira. Ve burada da şu şekilde göstereyim. Bunlar da mataralar böyle. Fiyatları ise bunların 25 lira bir fiyatı var. Böyle farklı farklı renk seçeneği var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle borosikat kupa bardakları var arkadaşlar bu şekilde. Bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Ölçü bardakları var. Bunlar da böyle 3 farklı renk seçeneği var. Fiyatları ise bunların 25 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle renkli yağlıklar var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle daha küçük boyu da var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle emaye kupa bardakları var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 40 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle mama kavanozları var şu şekilde. Fiyatları ise bunların da 15 lira bir fiyatı var. Ve burada daha küçük boyu var. Fiyatı 10 lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle göstereyim. Borosikat bardaklar var. Kedi figürlü, fiyatları 40 lira bir fiyat var ve renkli bardaklar var arkadaşlar. Meşrubat bardakları. Bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var ve kahve yanı bardaklar var. Bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise bakalım. Fiyatları ise 13 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şu şekilde göstereyim. Bunlar da böyle kahvaltı tabakları arkadaşlar. Gri. Bunların da fiyatları bakalım ne kadarmış. 13 lira. Ne kadarmış arkadaşlar şöyle. Bunlar 15 lira 50 kuruş ve kalpli tabaklar var arkadaşlar bu şekilde. Bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da Zambak markasının, pardon Zambak çerezlikler var. Keramika markasının fiyatları 16 lira ve dondurma kaseleri var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların da 10 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle fırın tepsileri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 140 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle yuvarlak tepsi var. Bunun da fiyatı 10 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle Paşabahçe'nin Home'de kavanozları var. Fiyatları 30 lira. Bunlar 1 litrelik ve burada da 500 milimlik olanı var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 26 lira. Ve burada da şöyle süzgeçler var. Şöyle Metaltex'in şu şekilde renkli süzgeçleri, şöyle farklı renk seçenekleri de var. Fiyatları ise 50 lira. Ve burada da şöyle Herevil markasının şöyle Şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar natürel doğrayıcı var. Bunun da fiyatı 80 lira bir fiyatı var ve masal bu şekilde kaseler var. Bunların da fiyatları 10 lira ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle soyacaklar. Fiyatları ise bunların da 15 lira bir fiyatı var. Ve burada da klipsler var arkadaşlar. Poşet klipsleri. Bunların da fiyatları 10 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle damla desenli sepet var. Bunda fiyatı 29 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle kova var arkadaşlar. Banyo kovası. Fiyatı ise bunun da 30 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle askılı asılabilir sepet var arkadaşlar bu şekilde. Şöyle görselde olduğu gibi fiyatı 45 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da Flimer markasının Türk kahve makinesi var. Fiyatı ise şöyle göstereyim, söyleyeyim sizlere. Fiyatı ise 799 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle Kiwi markasının tost makinesi var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 399 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Rabom şöyle büyük valizler var. 599 lira bir fiyatı var bu şekilde ve kabin valiz boy var. 2 yıl garantili, fiyatı 349 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Renge'nin de şu şekilde süpürge makinesi var. Fiyatı ise 1990 lira fiyatı var. Onvo'nun şöyle küçük ev aletleri, ev ferileri var. Fiyatları 2499 lira bir fiyatı var ve burada da Samsung'un şöyle süpürge makinesi var. Aldığın ürünlerin de fiyatları ise 2499 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da şöyle emaye tencereler var. Bunların da fiyatları 90 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle farklı çiçek desenleri de var bu şekilde. Ve burada da şöyle meşrubat bardakları var arkadaşlar. Fiyatları ise 15 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Ve burada da şöyle kuplu bardaklar var. Fuşya ve gri renklerinde, şu anda fuşyası var. Fiyatları ise bakalım. Fiyatları ise Ne kadarmış? Fiyatları 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle desenli bardaklar var arkadaşlar. Fiyatları ise 15 lira ve kavanozlar var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da 500 cc çapında şekilde. Bunlar şöyle 1 litrelikmiş arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 35 lira 50 kuruş, bir, pardon 30 lira bir fiyatı var. Ve burada daha büyük boyu var arkadaşlar şu şekilde. Bunun da fiyatı 50 lira bir fiyatı var bu şekilde ve tatlı kaseleri var. Şu şekilde fiyatları 13 lira bir fiyatı var. Şöyle iki farklı renk seçenekleri var. Evet, burada da şöyle kaseler var arkadaşlar. Lav markasının. Bunlar da 600 milimlik bu şekilde Tokyo kaseler. Fiyatları ise bunların 15 lira bir fiyatı var ve böyle çerezlik, iki renkli çerezlikler var. Şu şekilde kaseler. Bunların da fiyatları 15 lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.